Hey, günaydın
Merhabalar sevgili çocuklar. Ben Kayseri Büyükşehir Belediyesi Spor A Ş eğitmenlerinden Tuğba Hocanız.
Ben Gökçe hocanız.
Çocuklar, bugün yine çok yorulacağımız, eğleneceğimiz, yeni yeni hareketler öğreneceğimiz harika bir antrenman programıyla birlikte sizlerleyiz.
Ama ne yapıyorduk? Antrenmana başlamadan en az bir saat öncesinde karnımızı doyuruyorduk değil mi çocuklar? Ve antrenman esnasında içmek için yanımızda su bulunduruyorduk. Antrenman yapacağımız ortamı havalandırmayı asla unutmuyorduk. Hazırsak başlayalım mı Tuğba Hocam?
Bizler hazırız. Sizler de hazırsanız müzik eşliğinde küçük küçük durağan ısınmalarla başlayıp daha sonra enerjimizi iyice artıracağız. Adımdayız. Derin nefes al ver. Birazcık bacaklarını ısındır. Hareket et biraz.
That one your name. Watch me now.
Şimdi sabit durdun.
Watch me now. Watch me now.
Nefesleri burundan alıp ağızdan vermeyi asla unutmuyoruz.
Watch me now. Watch me now.
Anlaştık mı?
Watch me now.
Şimdi küçük küçük durduğumuz yerde omuzları çalıştır. Derin derin nefesler.
Evet.
Geriye doğru.
That one your name.
Süper. Olduğumuz yerdeyiz. Bacakları kapattık. Şimdi öne doğru. Başımı öne ya da geriye eğmiyorum. Limit noktası bizi yukarı doğru çekiyor. Süpersin. Aç kollarını küçük küçük.
Everybody feel move, everybody feel move. Me see y'all, me see ya. Me a dancing juice.
Süper.
Everybody to the groove. Stepping up, stepping up.
Öne doğru harikasın. Biraz yorulacak omuzlar.
We are in a car loose. Stepping up, stepping up. People know me clean anytime when me come out, me thing them different.
Nefes almayı unutmuyoruz. Şu an bir uçak gibiyiz.
Me style can't run out.
Haydi bakalım havalanalım.
And another regular.
Şimdi geridesin.
This can't burn out. Hotter than your area, hotter than the sun out.
Süper. Minik minik.
Move to the music, move to the music.
Çok iyi gidiyoruz arkadaşlar.
Till you lose it. Never confuse, abuse, nor refuse it.
Harikasın.
The reggae dance all different genre, me fuse it.
Eller belde, başım sağda solda.
So me see the young and the old, them a lose control. And the music bring the joy to them soul.
Seri hareketler yapmayalım.
Watch me, turn it up, turn it up.
Evet,
So we
Önde dur.
olabildiğince sakin.
roll, just listen keen to the story unfold.
Süper. Geldin, birazcık döndürdün vücudu. Hadi devam. Isınma hareketlerimize biraz yavaş başladık. Çünkü bugünkü antrenmanımızın temposu oldukça yüksek çocuklar. İlk başlarda hemen sizi yorup devamını getirememezlik yapmamak için biraz daha yavaş.
Çok iyi gidiyorsunuz
That one your name.
Şimdi aşağı doğru.
arkadaşlar.
Çok fazla gitmeye gerek yok. Dizlere kadar gitsen yeterli.
So when
Evet.
Süpersin.
we, hey, touch it road, touch it road.
Nefes alıp vermeyi unutmayın.
Then nobody we fresher than Fresh Prince, better than Bill Cosby.
Harikasın.
See them a run up and down like a Anansi.
Haydi son.
Can't keep a good man down like Kalonji.
Geldin. Salla biraz bacaklarını.
Hey, me hear the blaze like fire now, and me have style for spear like
Çok iyi gidiyoruz.
Bilekleri birazcık çevir.
tire now. Blaze the grades, burn it up to the sky now. In a me head music I whisper you know.
Bilekleri çevirmekte zorluk yaşayan var mı acaba?
İçe dışa. Ben tam yapamam hiçbir zaman bu hareketi.
Ben de böyle biraz yarım kalıyor sanki.
Süper. Bugün sıçramalı hareketler yapacağımız için bacak kaslarımızı, bileklerimizi iyice ısıtmalıyız çocuklar.
Bugün yine gökyüzüne kadar zıplayacağız.
Well neat whenever you touch street and one timing move to the beat and well a vibe, well a jive, make them see it and get up, turn up, come out of your seat and
Evet. Salladın. Adımlarla başlıyoruz şimdi. Biraz nabzımızı yükseltip tekrar üst vücutta ısınmaya devam edeceğiz.
Evet.
Çektin bacaklarını.
when the music hit me say it's sweet and Them your words are Bob Marley speak and build
Olduğumuz yerde marş.
Evet.
a vibe and celebrate life when your friend them a meet and a greet and
beş, dört, üç koşacağız. iki, bir ve haydi koş. Çektim bacakları çekerek süper.
Çok iyisiniz.
Parmak ucu. Devam.
Biz size gelmeye çalışıyoruz, siz de bize gelmeye çalışın. Haydi.
Şimdi bacaklar geride. Kalçaya doğru süpersin.
that one your name.
on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve bıraktın.
Watch me now, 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 watch me now.
Çok iyiydiniz.
Topladın nefesini. Şimdi üst vücutla ilgili ilk hareketimizi gösteriyorum çocuklar. Açtın kollarını, yukarıdasın. İki kez çapraz aç. Kolları düşürmeden yapacağız.
Everybody fear move, everybody fear move. Me see all, me see you.
Daha sonra bunu önde ve geride olarak da değiştireceğiz.
No dancing joke. Everybody to the groove. Step in, step in.
Bu sefer biraz farklı hareketler yapacağız değil mi Tuğba Hocam?
We are in a car step in. People know me clean anytime when they come out, me think them different.
Evet, biraz zorlanabiliriz ama hiç problem değil.
Me start car run out and another regular.
Açtık yana, olduğumuz yerde bacaklarını açtın biraz.
This can burn out hotter than your area, hotter than the sun out.
Haydi yukarı. Bir, iki, süper.
Move to the music, move to the music, turn it up till you lose it.
Çok iyisiniz.
Never confuse, abuse, nor refuse it.
Başımı düşürmüyorum.
A reggae dance all different genre, me fuse it.
Omuzlarda ani hareketler yapmıyoruz.
So me see the young and the old, them a lose control and the
Süper.
Evet, makas gibi kesiyoruz yukarıda.
music bring the joy to them soul.
Haydi bakalım.
Watch me, turn it up, turn it up.
Çapraz son iki, bir.
So we roll, just listen keen to how the story unfold.
Haydi sondayız. Süpersin. Hiç kolları bırakma. Şimdi karşıya doğru. Aç. Devam. Bravo.
Çok iyisiniz arkadaşlar.
Bacakları bükmüyorum. Devam. Son üç, iki, bir. Son. Kolları bırakma.
Evet.
That one your name.
Çok yoruldunuz biliyorum. Hemen gösteriyorum. Çapraz aç. Çapraz aç.
So when we hey, touch it road, touch it road. Then nobody we fresher than Fresh Prince, better than Bill Cosby.
Haydi devam.
See them a run up and down like a Anansi.
Süpersin.
Can't keep a good man down like Kalonji.
Bravo, bırakmak yok.
Hey, we hear the place like fire now, and we have style for spray like tire now.
Biraz zor bir harekete benziyor. Ama çok kolay aslında.
Blaze the grades, burn it up to the sky now.
Evet, zamanla alışırız zaten bunlara da.
In a me head music a whisper you know.
Son üç, iki, bir, son. Salla kolları, bayağı yoruldu.
Evet. Kollarınız, omuzlarınız biraz ağrımış olabilir. Rahatlatın omuzlarınızı. Çok iyi gidiyorsunuz şu an.
Şimdi biraz da sırt çalışalım göğüsle. Kollarını yine açtın ama bilekleri kendine doğru çevir.
Well neat whenever you touch street and one time in move to the beat and well a vibe, well a jive, make them see it and get up, turn up, come out of your seat and when the
Avuç içlerin sana baksın ve sar kendini aç. Sar kendini iki kez aç.
Canım kendim hareketi değil mi bu?
music hit me say it's sweet and them your words are Bob Marley speak and build a vibe and celebrate life when your friend them a meet and a greet and
Evet, sadece yapmamız gereken önde iki kez yapıyoruz ve daha sonrasında hop sırtı sıkıştırdın.
Daha geniş.
Süper. Hazırsak o zaman üç, iki, bir ve başla. Bravo. Yavaş yavaş tempoyu artıracağız. Kürek kemiklerini sıkıştırdın, harikasın.
that one your name.
Evet.
Watch me now, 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 watch me now.
Son iki, bir, son.
Çok iyiydiniz.
Salladım. Hemen geldik. Yanlara doğru ikişer kez esneyeceğiz. Bu hareketi biliyorsunuz aslında. Haydi hemen başlıyoruz ara vermeden. İki kez. Eller bacaklarda. Diğer elim.
Bugün yine çok iyi oyunlar oynayacağız.
Süpersiniz.
Akşama kadar çok eğleneceksiniz bence evde.
Bizim bu yaptığımız birlikte olan antrenmanları hafta içinde boş olduğunuz zamanlarda siz tekrarlayabilirsiniz. Son bir. Sondayız. Süpersin, dinlen. Derin derin al bir nefes. Birleştir kolları önde. Hadi tekrar.
Bu yaptığımız hareketler akşama kadar sizin rahat hareket etmenizi, rahat oyunlar oynamanızı sağlayacak arkadaşlar.
Güçlenmenizi, kuvvetlenmenizi evet, sizin için çok etkili. Şimdi biraz daha tempoyu artıracağız. Bacaklara geçiyoruz. Bugün biraz sıçrayacağız demiştim. Hemen gösteriyorum hareketimizi.
İzliyoruz.
Sağ ve sola gideceğiz. İki kez.
Wow.
Biraz belden de çevirebilirsin daha sonra.
Hiç düşündünüz mü acaba tavşanlar bu şekilde yana zıplayabiliyorlar mı?
Ben hep ileri ya da geri gittiklerini gördüm ama şu yanları görmedim.
Ben de öyle düşünüyorum. O zaman tavşanların yapamadığı bir şey yapalım mı? Yanlara doğru zıplayalım.
Evet, eller belde, vücut dik. Üç, iki, bir ve sağdasın. Bir, iki, süper. Haydi devam.
Çok iyi gidiyoruz.
Sıçrayarak ne yapıyorduk? Hem eğleniyoruz hem de kemiklerimizi güçlendiriyoruz çocuklar.
Ve sıçramanın boy uzadığını söylendiğini duymuştum ben.
Süpersin. Destekleyici olabilir belki. Beş, dört, haydi hızlı. Üç, iki.
Çok iyisiniz. Devam ediyoruz. Nefes al ver. Çok iyi gidiyoruz. Evet, harikasınız. Nefes al yukarıda. Önde birleştir. Tuğba hocam tekrar geldi. <laughs> Nefes al yukarıda. Önde birleştir. Evet.
Bir tur daha yapıyoruz hemen.
Wow. Olabildiğince zıplıyoruz. Harika gidiyorsunuz.
Watch me now, watch me now,
Çok iyisiniz çocuklar. Devam.
Watch me now, watch me now.
Son üç, iki, bir. Son. Harikaydınız. Nefes alıyoruz derin derin. Olabildiğince derin. Vücut kalp atışımızı normale çevirmeye çalışıyoruz.
Everybody
Olur, çok yardımcı olacaktır dinlenmemiz için.
Evet. Bugün yine çok hareketli, çok zıplamalı, çok oynak bir canlı yayın yapıyoruz. Harikasınız.
Şimdi tek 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 yapacağız çocuklar. Önce sağ ayak yukarıda olacak. Sıçrayacağız. Sonra hemen sol ayağa geçeceğiz.
Evet, birazcık da denge çalışmış gibi olacağız aslında değil mi Tuğba Hocam? O yüzden hazırsak başlayalım mı?
Evet, sayılar sizde olsun hocam.
İlk önce sağ bacakla başlıyoruz o zaman değil mi? Sağ bacağı kendime çektim. Başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Diğer bacaktayım. Yine aynı on beş kez yapacağız. Anlaştık mı? Çektim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Harikaydınız. Derin derin nefesler alıyoruz yine. Ciğerlerimizi doldurup tekrar boşaltıyoruz. Harikasınız. Çok iyi gidiyoruz.
Şimdi bir sağ bir sol tek tek olacak şekilde yapıyoruz. Sağ, sol, sağ, sol. Yukarı doğru.
Daha hareketli bir şekilde. Az önce sağ sol yapmıştık tek tek ama şimdi arka arka yapacağız. bir, iki. Hazırsak başlayalım mı Tuğba Hocam? bir, iki, başla. Çok iyisiniz. Devam. Evet. Son beş, dört, üç, iki, bir. Bitti. Çok iyiydiniz. Nefes alıp vermeyi unutmuyoruz.
Çok yorucuydu ama çocuklar.
Zıplamak birazcık daha kalp atışlarımızı hızlandırıyor değil mi çocuklar? Bizimki şu an çok hızlı atıyor. Derin derin nefesler alın. Evet. Devam edelim mi Tuğba Hocam?
Evet, bu hareketle devam edelim. Başka bir hareketle geçelim.
Bence farklı bir hareketle devam edelim çünkü kalp atışlarımız çok yükseldi. Biraz daha sakinleşebiliriz.
O zaman biraz daha dengeye dayalı ve bacak kaslarına dayalı hareketler yapalım. Sağ ayağımızı baskın öne, yandan dön. Parmak ucunu önde, çek, yere bırak. Çek, bırak. Süpersin.
Evet, şimdi parmak ucumuz önde. Bacağımızı yukarı çekiyoruz. Çektikten sonra yere ayağımızı değdirmiyoruz galiba değil mi Tuğba Hocam? Bizim dengede durmamız için bu çok önemli. Ama eğer siz dengede durmakta zorluk yaşıyorsanız çektikten sonra değdirip tekrar çekebilirsiniz. İsterseniz Tuğba Hocam yere değdirerek yapsın. Ben parmağımı havada yapayım. Hazırsak başlayalım mı? Öne uzattık. Çektik yukarıya. Bıraktık. Çektik. Bıraktık. Dengede durmakta biraz zorluk yaşıyoruz ama bence halledebiliriz. Son beş.
dört, üç, çok iyi gidiyoruz. iki, bir ve son. Bıraktım. Dinlendir bacakları. Çok iyisiniz. Şimdi tam tersi bacağımızı yapıyoruz. Hazır mıyız? Öne uzattım. Yukarı çekeceğim. Tuğba hocam yine yere değdirecek ayağını. Ben yere değdirmeden devam edeceğim. Herkes kendine uygun olan hareketi yapsın, anlaştık mı? Hazırsak başlıyoruz. Çektim yukarı. Bir. Dengede durmakta çok zorluk yaşadım şu an. Bir daha. İki. Üç. Dört. Beş. Altı. Yedi. Sekiz. Dokuz ve son. On. Bitirdim. Dinlendir bacakları. Benimkiler şu an çok ağrıyor. Evet. O zaman şimdi, şimdi e, bacaklarımızı kaldırıp dengede durmaya çalışalım mı?
Biraz zor ama yapabiliriz bence hep birlikte.
Sizin bir burada yapmamız gereken bir şey vardı. Siz söylüyordunuz Tuğba Hocam. Sanki dengede duramayınca elimizi başımıza böyle değdirdiğimiz zaman rahatlıkla kalabiliyorduk.
Evet, biraz hızlı ama dengenizi hafif destekleyebilirsiniz eğer ki yeni başladıysanız.
Evet. Eğer dengesi bozulan varsa hemen eli başa getiriyor. Biraz bekleyince düzeliyorsunuz. Hazırsak başlayalım mı? Bacağımızı yukarı çekip bekliyoruz. Evet. Denge sorunu yaşıyorsanız kollarınıza kendinizi dengeleyebilirsiniz. Çok iyi gidiyorsunuz. Tuğba Hocam'dan garip hareketler. Evet. Son beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Harikaydınız hepiniz. Artık çok iyi dengede duruyorsunuz değil mi Tuğba Hocam? Çok iyisiniz. Dinlendir bacakları. Şimdi tam tersi bacağımızdayız. Ben biraz bu bacağımda zorluk yaşıyorum. Hazır mıyız? Uzattım, kendime çektim ve bekliyorum. Denge sorununuz varsa kendinizi ellerinizle dengeye almaya çalışın. Yoksa da hemen elim başımda bekliyorum. Harikasınız Tuğba Hocam. Sizler de öyle. Evet, çok iyi. Son altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Yavaşça bırak. Çok iyiydiniz. Artık denge sorunu hiç yaşamıyoruz neredeyse. Şimdi derin derin nefesler alalım, verelim. Ciğerleri doldur ve boşalt. Farklı bir hareketle devam edelim mi Tuğba Hocam?
Evet, bugün tekrar
Ama tabii ki bu sadece antrenmanlar esnasında.
Evet.
Çok küçükten hemen hareketimizi yapıyoruz. Öne doğru. Süper. Bu. Durduğumuz yerde daha sonra bunu seri bir şekilde yapacağız.
Eğer tekme atmakta zorluk yaşayan arkadaşlar varsa ben onlarla birlikte yana böyle küçük küçük vurmaya çalışacağım. Çünkü ben de tekme atmakta zorluk yaşıyorum biraz. Hazırsak başlayalım mı?
Evet, hadi sağ bacak öndeyiz.
Çok iyi gidiyorsunuz. Evet. Biraz daha küçültebilirsiniz atamıyorsanız eğer. Benim gibi böyle küçük küçük. Öne doğru sadece ayağınızı savurabilirsiniz. Harika. beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Çok iyiydiniz. Dinleniyoruz. Şimdi galiba yanlara yapacağız değil mi Tuğba Hocam?
Evet, ama şöyle yapacağız. Eğer Gökçe hocamın dediği gibi yanlara tekme atamıyorsanız küçük küçük açabilirsiniz. Ben tekme atacağım.
Ben de küçük küçük atacağım çünkü açacağım çünkü ben tekme atamıyorum. Tuğba Hocam bu konuda çok iyi. Hazırsak başlayalım mı? Evet. bir, iki, üç, başladım. Küçük küçük. Evet. Bravo Tuğba Hocam, çok iyisiniz. Küçük küçük aç. Evet. Son beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Bitirdik. Çok iyiydiniz. Nefes alıp birer yudum suyumuzu içelim. Sonra çok eğlenceli bir dansla tekrardan karşınızda olacağız. Evet. Danstan önce böyle derin derin nefesler alalım. Vücut dengemizi birazcık sakinleştirelim. Dans da yine çok enerjik, çok hareketli olacağız. Emin olabilirsiniz buna. Evet. Nefes al ver, nefes al ver. Bence hazırız. O zaman şimdi şarkı eşliğinde dansımıza başlayalım.
Adımlarda kalacağız. Nefesimizi toparlayacağız. Derin derin nefesler.
Evet. Şarkımız geldi. Sekiyoruz. Tek bacak. Çek bacak. Yap.
Hadi bir kez daha.
Çok iyisiniz. Baş. Aç, çek. Harikasınız.
Çok iyi. Aç, çek.
Sol turdayız. Çek sesi. Süper. Yavaş yavaş bitireceğiz.
Evet.
Adımlara geçiyorum.
Çok iyi. Harikasınız. Nefes al ver. Küçük bir şaşırma yaşamış olabiliriz ama sorun yok. Çok iyiydiniz. Derin derin nefesler alıyoruz. Doldur ciğerleri, boşalt. Harikasınız. İsterseniz birer yudum daha su içip sonrasında soğumaya geçelim. Evet. Yine çok eğlenceli bir dans yaptık. Şimdi yavaş yavaş soğumaya geçiyoruz.
Süper.
Olduğumuz yerde soğuyacağız. Bacaklarımı Tuğba hocam gibi açtım. Yine başından başlayacağım. Yavaşça sağda bekletiyorum. İstersem elimle destek uygulayabilirim. Şimdi sola geçiyorum. Evet. Harikasınız. Nefes alıp vermeyi unutmayın. Güzeldi başım. Şimdi arkaya doğru itiyorum. Ama öne doğru destek uyguluyorum. Evet. Şimdi tam tersi. Arkadan öne. Çok iyisiniz. Nefes alıp veriyorum. Bıraktım. Şimdi omuzları biraz çevirelim yavaşça. Çok hareketli olmanıza gerek yok. Bıraktım. Sağ kolumu aldım dirsekten kendime doğru çekip bekliyorum. Tuğba hocam her zamanki gibi beni yakalamaya çalışıyor.
Ama başaramıyorum.
Evet. Bıraktım. Şimdi yukarıda alacağım. Harikasınız çocuklar. Çok iyi. Bekliyorum. Evet. Bıraktım yavaşça. Şimdi tam ters kolundayım. Çektim kendime. Bekliyorum. Evet Tuğba hocam çok iyi gidiyorsunuz.
Bıraktım yavaşça. Şimdi yukarıdayım. Dirseğimden itiyorum kolumu arkaya. Harikasınız. Evet. Nefes alıp vermeyi unutmuyoruz. Bıraktım yavaşça. Evet. Şimdi kollarımı yukarıda birleştirdim. Elimi ters çevirdim. Balerin oluyorum. Parmak ucuna çıktım ve bekliyorum. Bekleyebildiğiniz kadar bekleyin. Tuğba hocam gibi farklı hareketler de yapabilirsiniz. Topuğa düşüyorum yavaşça. Öne doğru eğiliyorum. Eğiliyorum ve yere dokunmaya çalışıyorum. Çok iyisiniz. Evet. Yavaşça yukarıya kalktım. Çok iyiydiniz. Şimdi bacaklarımı açtım. Bu sefer bacaklarımızın yan taraflarında yürüyelim. Hep ön tarafta yürüyoruz değil mi? Yanlarda yürüyoruz. Bileklerimizden yakalayıp bekliyoruz. Nefes alıp vermeyi unutmayın. Evet. Yukarıya kalktık. Şimdi tek tarafa gidiyorum. Sağ taraftayım. Siz istediğiniz herhangi bir tarafa geçebilirsiniz. Kapandım ve bekliyorum. Çok iyi gidiyorsunuz. Evet, yukarıya geldim. Harika gidiyorsunuz arkadaşlar. Şimdi tam ters tarafa da geçiyorum. Eğildim. Kapandım ve bekliyorum. Çok iyisiniz. Evet. Yavaşça yukarıya geldim. Yavaşça bacaklarımı topluyorum. Bugün yine çok hareketli, çok eğlenceli bir program yaptık bence. Ama maalesef programımızın sonuna geldik. Yarın sizi yine tam enerjik bir şekilde burada bekliyor olacağız. Ama bizi eğer sonrasında tekrardan izlemek isterseniz sosyal medya hesaplarımızdan bizleri takip edebilir, beğenebilir ve bildirimlerinizi açabilirsiniz. Yarına kadar kendinize çok iyi bakın, olur mu çocuklar? Hoşça kalın.
Şu dünyadaki.